Oh, tamam, düştü, kaldırabilirim. Bakın bu sefer düşmeyecek. Tamam, düştü. Benim suçum değil, Hasbro'nun suçu. Çünkü ayakta durmuyor bu ayakta. Arkadaşlar herkese tekrardan merhabalar. Ben MLP Mission kanalından Starlight Glimmer. Ve bugün arkadaşlar 2017'nin en yeni çıkan Ex Equestria'nın yeni seri çıkan, en yeni çıkan serisini tanıtacağım sizlerle. Doğrusu sizlere tanıtacağım. Ben bunu alan ikinci Ponytuber'ım ben ve MLP Flurry zaten bu pony'i birlikte aldık arkadaşlar. Aldığımız pony ise Lyra Heartstrings. Pony ve paketini gerçekten çok tanıtmak istiyorum çünkü 2017'nin en yeni serisi ve bence tuhaf ponyler var açıkçası. Bence creepy, yani tuhaf, strange, yeah. Şöyle, pakete şöyle bir baktığımızda üst tarafta maalesef pony'nin yeni logosu ama bence eski logosu daha güzel. Tabii bu logosu da güzel. Burada Lyra Heartstrings yazıyor. Neredeyse bütün ponyler var diyebilirim ama hepsi tabii yok. Güzel bir paket bence. Burada Lyra var. Bence gerçekten tatlı bakmış şurada. Yani içecek var. Gerçekten de işime yarayabilir. Burada ponimiz var. Pony paketten çıkarttıktan sonra tanıtacağım daha çok. Poninin arkasını çevirdiğimizde yine burada Rarity, Shining Armor, Lyra ve diğer poniler var. Burada Prenses Celestia var arkadaşlar. Tabii bir kısmı tam da en güzel yerini koymuşlar. O da ayrı bir şey. Ah. Paketin burasında farklı dillerde dikkat yazıyor. İşte warning, attention falan. Oh my god, Türkçe uyarı yazıyor. Aman tanrım. Yay. Ve arkadaşlar paketimizin ön tarafında bu arada şurada yine bazı poniler var. Bence güzel bir kapak olmuş. Yani güzel yeni bir kapak tasarımı olmuş. Hadi o zaman bu tuhaf poniyi sizinle birlikte açalım.
Açıl. Açıl, açıl.
Evet. Yaptım. Oh, tamam, düştü, kaldırabilirim. Bakın bu sefer düşmeyecek. Tamam, düştü. Benim suçum değil, Hasbro'nun suçu. Çünkü ayakta durmuyor bu ayakta. Evet arkadaşlar, işte ponimizi açtık. Ponimizi hemen tanıtalım. Çok tuhaf. Açarken ayaklarından böyle bir şey çıktı.
Yani diyecek bir şey bulamıyorum. Bunlar G1'lere benziyor bunlar. Ya da G3,5. G3,5'e benziyor. İçinden çok tatlı bir tane içecek imsi bir şey çıktı. Şöyle yine takabiliyorsunuz arkadaşlar bunlara ve normal ponilerde oluyor benim bildiğim kadarıyla. Evet, normal ponilerde oluyor. Şahsen Starlight'te oldu. Şöyle baktığımızda gerçekten de güzel. Bunu şuraya koyalım. Şimdi hadi Lyra'yı hemen tanıtalım. Gözleri arkadaşlar. Güzel, çok güzel gözleri var. Ben zaten Lyra'yı seviyorum ama çok tuhaf bir Lyra bu. Ve diğer ponilere göre çok daha uzun arkadaşlar. Hemen bunlar tam ayakta duruyor işte. Ten rengi, yani vücut rengi çok güzel. Saçları da çok güzel, açık konuşacağım. Ama şu paketini açacağım. Ama ben çok sevmedim açık konuşmak gerekirse. Tuhaf bir pony bence. Ama aldım yine çok yeni pony olduğu için. Merakımdan. Oh! Bu ne? Bu ne şimdi? Böyle böyle bir pony toyundan böyle bükmüş. Birazcık fazla bükmüş bence. Yani çünkü normalde bir pony ayaklarını böyle büker arkadaşlar. Tam böyle yani. What yani tuhaf. Kötü özelliği ayakta duramaması arkadaşlar. Ve çok creepy yani birazcık tuhaf bir pony bence. Yani zor ayakta duruyor. Birazcık şişkomsu bir şey. Evet, tamam. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Videomuza like atmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Hep başka videolarda görüşmek üzere.
Yeah, stranger. Bye bye.